Orhan Bey, iyi akşamlar, nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz deyiz, çok teşekkür ederiz. Ee, dostlarla beraber akşam
Allah iyilik versin. Dostlarla bir iftar yine.
ee, Coşkun Bey de buradaydı.
Sağ olun. Tabii.
Eşiyle barışmışlar sanırım. Siz mi barıştırdınız?
Ee, biz öyle istiyoruz hep zaten. Barış güzel bir şey.
Babalığınızı gene...
Yok, onların gönülleri bilir ama biz öyle olmalarını istiyoruz.
Peki, çok teşekkürler. Sağ olun.
İnşallah, sağ olun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Merhaba, merhaba.
Nasılsınız efendim? İyisiniz?
Çok teşekkürler, sağ olun.
Ee, bir, sizi bir arada görmek bizi mutlu ediyor.
Ha.
Teşekkürler. İftar yemeğinde buluştuk. Sevgili Orhan abi, Sevim Emre, hep birlikte.
Evet. Evet. Var.
E, biz e, birlikteyiz zaten, ayrıldık ama
Coşkun Bey, beraber olalım.
Yok yok. Yok yok.
Sizi bir arada görmek.
Berin Hanım avukatımız Aydın Bey e, bir iftar yemeği e, yedik, tamam.
aynı zamanda aile dostu.
İyi geceler. Hayır hayır hayır.
Küstüğünüz ki biz.
Evet.
<laughs> Küstünüz yani.
Ya, ya size soralım aslında.
Yok yok yok.
Yeniden bir evlilik olur mu?
Nerede?
Ya şunu on, onu söylemek için erken ama zaten küstünüz ki Coşkun Bey'le bir sıkıntımız yok yani. Bak iftar yemeğinde de
Bir ayrılık olunca onun için hani.
Evet.
e, illaki kavga dövüş mü olması lazım, değil mi?
Arkadaşlar teşekkürler, çok sağ olun. Teşekkürler. Hadi Ceyda.
Hoşça kalın.
Ceyda gel.